iki bin on iki D G S Sözel Mantık üçüncü hikaye sorusunun çözümünü yapacağız. Öncelikle ilk paragrafı okuyup nasıl bir tablo kurmamıza karar vereceğiz. bir adet yeşil, iki adet kırmızı, üç adet siyah, iki adet mavi ve iki adet beyaz renkli araba, arabanın tamamladığı bir yarışın sonucu ile ilgili şunlar bilinmektedir. Şimdi bir sıralama sorusu. Toplam on tane araç var. on tane araç olduğu için birden ona kadar sıraladık. Ve bu birden ona kadar sıraladığımız yerlere de önermeleri yerleştireceğiz. Yarışı ilk ve son sırada aynı renkli arabada tamamlamıştır. Şimdi biz ne demiştik? Şimdi hangi araba olduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ama biliyoruz ki birinci sıradaki araba yıldızsa onuncu sıradaki araba da yıldızdır. Yani sembolle belirtiyoruz. Yarışı dördüncü sırada yeşil, sekizinci sırada mavi renkli bir araba bitirmiştir. Şimdi dördüncü sırada yeşil var. Hemen yazdık. Yeşil. sekizinci sırada da mavi. Maviyi de yazdık. Siyah renkli iki araba yarışı peş peşe tamamlamıştır. Şimdi siyah diyoruz, iki araba. Hemen sembolle belirttik. Yani sıralamada yapboz parçası gibi yaptık. Tabloda uygun bir yere koyacağız. Her kırmızı arabanın peşinden bir mavi araba yarışı tamamlamıştır. Bak, her kırmızı arabanın peşinden. Kırmızı araba kaç tane? İki tane. O zaman biz diyoruz ki kırmızı mavi. İki defa. Yani bu iki defa olacak tabloda. Arka arkaya. Kırmızı gördüm, mavi. Öncesinde mavi var. Şimdi biz sekizde ne gördük? sekizde mavi var değil mi? O zaman yediden mutlaka ne olacak? Kırmızı. Şimdi her kırmızıdan sonra mavi geleceği için otomatikman bir mavi olamaz. Çünkü maviden sonra kırmızı var. Toplam iki tane mavi, iki tane kırmızı var zaten. Aynı zamanda kırmızı da olamaz. Bu kırmızı da olamaz. O zaman biz ne diyoruz? bir ve on kırmızı olamadığına göre, mavi olamadığına göre ya beyazdır ya da siyahtır diyoruz. Siyah olabilir, beyaz olabilir. Ancak kesin bir şey yok. Aynı şekilde iki tane siyah yan yana var. Yani bir ile iki siyah olur. on da siyah olur.
Ama bu sefer şu K M de buraya gelmiş olur. beş ve altıya gelmiş olur. Bir ihtimal oluşur. Ancak tam tersi bir ve iki siyah olmaz. iki ve üç siyah olur. Aynı zamanda dokuz siyah olur. bir beyaz olur. on da beyaz olur. K M de buraya gelir. Gerçekleşebilir. Tam tersi K M buraya gelebilir. Yani kırmızı mavi ikilisi. Kırmızı mavi buraya gelir. Siyah buraya gelir. Bir diğer siyah buraya gelir. Bir diğer beyazlar da buraya gelir. Bu şekilde de bir tablo oluşturabilir. Yani çok fazla tablo oluşturulabilir. Sadece dikkat etmek lazım. Şunlara dikkat ederek bu soru çok rahat bir şekilde çözülebilir yani. Hemen bakıyoruz. yetmiş yedinci soruya bakıyoruz. Bu bilgilere göre tablomuz burada. Bu bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesin olarak yanlıştır demiş. Yarışı ilk sırada tamamlayan arabanın rengi siyahtır. Evet, siyah olabilir. Ancak biz ne dedik? Beyaz da olabilir. Kesin yanlış veya doğru değil. Yarışı ilk sırada tamamlayan arabanın rengi beyazdır. Hayır, siyah da olabilir demiştik. Yarışı dokuzuncu sırada tamamlayan arabanın rengi kırmızıdır. Hayır, kırmızı değildir. Yarışı dokuzuncu sırada tamamlayan arabanın ya siyahtır ya da beyazdır. O zaman biz diyoruz ki yetmiş yedinci sorunun cevabı C. Diğerlerini okumaya bile gerek yok. Hemen yetmiş sekizinci soruya bakıyoruz. Yarışı ilk sırada tamamlayan arabanın renginin siyah olduğu biliniyorsa varsayım sorusu. Varsayım sorularında ne yapıyorduk? Önce varsayımı gerçekleştiriyorduk. Hemen yaptık. Araba siyah dedik. İlk sıradaki araba siyahsa onuncu sıradaki araba da siyahtır. Aynı zamanda iki tane araba ard arda. dokuz siyah olabilir, beyaz olabilir. Bir siyah ya iki de siyah olabilir. Yani iki tane siyah arda arda olacağı için şu ya böyle ikisi arda arda veya böyle, bilemiyoruz. İkisi de olabilir. K M buna göre buraya da gelebilir. Buraya da gelebilir. Bilemiyoruz. Şıkları okumaya geçiyoruz. Yarışı ikinci sırada tamamlayan arabanın rengi siyahtır. Ne dedik? Siyah olabilir de olmayabilir de. K de olabilir. Kırmızı da olabilir. Kesinlik yok. Yarışı onuncu sırada tamamlayan arabanın rengi siyahtır. Evet. Biz ne demiştik? bir ile on aynı demişti bize. biri siyah bulursak on da siyah olur. Bu kadar basit bir soru aslında. Çünkü biri ne bulursan on da aynıdır. Kesin doğru. Kesin doğru yarıyorduk zaten. Diğer soruya bakalım.
Yarışı ilk sırada tam ve bu soruya özeldi. Soru gitti, gidince siliyoruz. Yarışı ilk sırada tamamlayan arabanın beyaz renkli olduğu biliniyorsa hangisi kesin olarak doğrudur? Yarışı hemen bu soruya bakıyoruz. Varsayım sorusu. Yarışı birinci sırada beyazsa hemen beyaz yazdık. E on da beyaz olur. Aynı zamanda şimdi şuraya S S gelebilir. Buraya K M gelebilir. Tam tersi buraya K M gelebilir. Buraya S S gelebilir. dokuzun da kesin olarak S olduğunu biliyoruz. Siyah. Hemen şu iki ihtimal olarak şıkları okuyoruz. yetmiş dokuz. Yarışı dokuzuncu sırada tamamlayan arabanın rengi siyahtır. Evet bak. Şuraları ihtimali bulduk. beş ve altıyı ihtimali bulduk ama dokuz kesinlikle siyah oldu. O zaman biz ne diyoruz? Bu sorunun cevabı da A diyoruz. Tabi önemlileri gene siliyoruz. Bunlar varsayım sorusuydu. Varsayıma göre gerçekleştirdik bunları. Siliyoruz. Kafamız karışmasın. Soruya özeldi çünkü. Hemen diğer soruya bakıyoruz. Çünkü hep varsayımlarla ilgili soru geliyor. Yarışı üçüncü sırada tamamlayan arabanın mavi renkli olduğu biliniyorsa bir, var, bir varsayım daha. Yarışı üçüncü sırada tamamlayan araba mavi ise hemen yazıyoruz. üç mavi. iki ne olur? Maviden önce kırmızı olması lazım. Kırmızı olur. Aynı zamanda beş ve altı iki tane siyah ard arda olacağı için çok fazla ihtimal var bu soruda. Aynı zamanda biz ne diyebiliriz mesela? Şimdi iki siyah ard arda olacağı için iki siyahı buraya alırsak burası beyaz olur. Burası da beyaz olur. Burası siyah. Tam tersi bir siyah olursa dokuz ve on da siyah olabilir. beş ve altı da beyaz olabilir. Böyle bir varsayım olur. Hemen şıklar okuyoruz. Hangisi kesin yanlıştır diyor. Yani iki farklı tablomuz oluşuyor bu varsayıma göre. Yarışı altıncı sırada tamamlayan arabanın rengi siyahtır demiş. Bakıyoruz sekseninci soruda. Hayır, beyaz da olabilir. Her beyaz renkli arabanın peşinden bir kırmızı renkli araba yarışı tamamlamıştır diyor. Kesin yanlışı diyor bize, bakalım. Her beyaz renkli arabanın peşinden bir kırmızı renkli araba tamamlamıştır. Hemen bakıyoruz. Her beyaz nerede? Beyazı bakın, bir de beyaz var. Bir de ihtimalde beyaz olursa kırmızı var. Ancak her beyazdan sonra gelmiyor. Çünkü diğer beyazdan sonra onuncu olduğu için bir araba gelmiyor. İkinci ihtimalde iki beyaz arda arda, yani her beyaz olmuyor. Bir beyazdan sonra kırmızı olmuş oluyor. O yüzden yetmiş, yani sekseninci soruda kesin olarak B yanlış cevap diyoruz. Varsayımdı bunlar. Şimdi varsayım sorularına çok dikkat etmek lazım. Bu tür soruları çözmek için gerçek yerleştirmek lazım. Önermede verilerini istenileni yapacaksın. İstenileni, yap, istenileni yaptıktan sonra tabloya göre yorumlayacaksın onu. Bu kadar da bu soruda.